Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Google'ın son zamanlarda çıkarmış olduğu Nano Banana adlı teknolojiyi inceleyeceğiz. Nano Banana bir görsel oluşturma ve düzenleme modeli. Hatırlarsanız Gemini çok eskiden böyle bir şey yapmıştı. Görsel düzenleme ve oluşturma vardı. Hatta kanalımda da bir, bir tane çok az izlenen bir videosu var ama bence çok başarılı değildi. Ama Nano Banana eğer Twitter'da, Instagram'da vesaire dolaşıyorsanız ve bu tarz haberleri takip ediyorsanız çok kez muhtemelen karşınıza çıkmıştır. Nano Banana hakkında iddia edilen şeyler benim ilgimi çektiği için de bir video yapmak istedim. Duyduğum şeyler şunlar. Birincisi, çok hızlı bir şekilde görsel düzenleyip görseli oluşturuyor. Ayrıca bir insanın suratını değiştirmeden fotoğrafı editleyebiliyor. Ben Sora'yla bunu birçok kez denemiştim. ChatGPT Sora'yla. Kanalda onun da videosu mevcut. Fakat Sora ne yaparsanız yapın. Yani ben yapamadım. Kesin olarak mesela kendi yüzünüzü atın. Onu değiştiriyor. Nano Banana'nın bu konuda başarılı olup olmadığını göreceğiz. Tabii bir şey daha kritik bu arada. Yazı. Yani görsel üstündeki yazıyı değiştiriyor mu? Onunla oynuyor mu? Veya bizim istediğimiz bir yazıyı ekliyor mu? Bugün bunları test edeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi geldik GoogleAI Studio'ya. Nano Banana'yı hem GoogleAI Studio üzerinden veya direkt Gemini'nin kendi sitesinden de kullanabilirsiniz. Ben aşağıya linkleri bırakırım. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. Basit bir çiçek resmi bulmuştum. En başta onunla deneyelim. Gittikçe zorlaştıralım. Mesela şunu isteyeceğim. Şuradaki papatyaları güle çevirmesini isteyeceğim. Resimdeki papatyaları güle çevirebilir misin dedim ve manzarayı bozma dedim. Bakalım yapabilecek mi? Bir de ne kadar hızlı görelim. Buraları kesmeyeceğim. Mesela Sora'yla yaptığımızda genellikle iki üç dakika sürüyor. Hemen yaptı. Gerçekten de güzel yapmış burada. Ama sanki biraz yapay oldu ama yine de bence başarılı. İlk testimizi geçti diyebiliriz. Ve sekiz buçuk saniyede yapmış. Gerçekten çok hızlı. Mesela ChatGPT Sora'yla de denerseniz bir fotoğraf editlemesi iki üç dakika falan. Gayet güzel. Şimdi yazılı bir fotoğraf üstünde denemek istiyorum. Bu kritik. Yazıyı falan bozmaması lazım. Hemen bir fotoğraf bulup geliyorum. Şimdi geldim. Böyle bir fotoğraf buldum. Bunu da nereden buldum? Bu kanalımdaki Sora videosunda bu tarz bir resim yapmıştık Sora ile. Oradan aldım. Burada istediğim şey şu olacak. Kurdu. Mesela buradaki kurdu aslana çevirsin atıyorum. Bu tarz bir şey isteyelim. Yazıları bozmamasını isteyelim. Daha sonrasında da yazıyı değiştirmeyi deneyelim. Bu iki test de gerçekten bence çok önemli. Asıl önemli olan şeyler bunlar. Eğer bunları yapıyorsa bu bir devrim. Çünkü daha önce bunu yapan bir teknoloji yok. Sora bunu yapamıyor. Yani yapıyor ama aşırı başarılı yapamıyor. Bence görsel oluşturma modelleri için bu gerçekten çok önemli. Görseldeki kurdu aslana çevir, yazıları veya atmosferi falan bozma diyorum. Run dedim. Bakalım ne kadar hızlı ve ne kadar başarılı yapacak. Bu gerçekten önemli bir şey. Ben de bu arada sizle ilk defa test ediyorum. Genelde videolarda yapmış olduğum gibi. Farklı bir tepki vesaire vermememiz için. Bu arada gerçekten çok güzel yaptı. Yani kaç saniyede yaptı bakalım. on bir saniyede yaptı ve muazzam. Aslanı tamamen atmosferle uyumlu yapmış. Yazıları bozmamış, kuzuyu bozmamış. Bunu bu kadar başarılı yapmasına şaşırdım. Şöyle bir şey diyeceğim. Bunu alıyorum. Tekrardan yapıştırdım. Diyeceğim ki Melo yazısını neyle değiştirelim? Melo yazısını boncuk ile değiştir. Görseli hiç bozmadan tekrar at dedim. Aklıma bu geldi. Amaç zaten metni değiştirmek. Bakalım başarılı bir şekilde yapabilecek mi?
Bence burada patlayabilir diye düşünüyorum. Run dedim. Gerçekten önemli bir test. Şuraya bir metin ekle falan da demiyoruz. Yani olan metni değiştir diyoruz. Burada bence biraz patlayabilir. Patlarsa da hani aşırı sorun etmeyebilirim. Çünkü zor bir iş. Zor dedik ama yaptı. Ama bir sıkıntı var. Burada quick yazıyordu. Ee, buradaki C harfini silmiş. I wish for a thousand wishes. Tamam, burayla oynamamış. Boncuk yapmış. Valla gerçekten şaşırdım ya. Bence çok başarılı. Bu arada arkadaşlar videoları lütfen beğenmeyi, e, kanala yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Biraz vaktimi alıyor. Destek olursanız sevinirim. Ve ne tarz videolar istediğinizde yorumlarda tabii ki belirtebilirsiniz. Nano Banana şu anda kadar çok iyi gidiyor. Hatta şöyle göstereyim. Video dışında da bir şey yapmıyorum bu arada. Siz de ne yaparsam o şekilde gösteriyorum. Hatalı çıksa da zaten benim umurumda değil. Ben size teknolojiyi tanıtmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi bir de şunu test etmek istiyorum. Gerçek bir insan, yani herhangi bir adamı alalım ve onun üzerinde editler yapmaya çalışalım. Bakalım onda ne kadar başarılı. Ben birini bulup hemen kayıt tekrardan açayım. Şimdi geldim. Şimdi geldim. Google'a herhangi bir adam yazdım ve meşhur herhangi bir adam çıktı. Bu abi üzerinde yapalım biz de. Şöyle resmi kopyalıyorum. İnşallah dava yemeyiz herhalde diye düşünüyorum. Yazdığım şey şu. Fotoğraftaki kişiyi sanki deniz kenarında bir restoranda oturuyormuş gibi yap. Kişinin yüzüyle vesaire hiç oynama diye bastırdım. Bunu belirttim çünkü şu an son testinde bunda da başarılı olursa gerçekten gerisini Photoshopçular düşünsün artık. Aşırı güzel bir model olmuş bence şu zamana kadar bile. Şunu da söyleyeyim. Yani hani bu neyi tehdit ediyor? Tamamen Photoshopçuları vesaire tehdit ediyor. Görsel üzerinde değişik yapan, edit yapan insanlar için bence biraz sıkıntı. Belki işlerine de gelenler olur tabii ki. Yani bence o sektöre hedef alıyor, yani o alanı hedef alıyor. Run diyelim. Fotoğrafı bitirdi. Kaç saniyede yaptı? yirmi sekiz saniyede yaptı. Normal. Bu gerçek bir insan çünkü. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Gerçekten muazzam bir teknoloji ve bence gerçekten devrim. Yüzüyle oynamamış bile. Birebir aynı kişi, hatta e, ben öyle yazdım diye oynama yazdım diye tişörtü bile aynı yapmış. Bildiğiniz bir deniz kenarında oturuyormuş gibi bir restoranda. Arkadaki kişileri dahi çizmiş. Gerçekçi bir ortam yapmış. Yani ben bunu kesinlikle kullanacağım bu arada. Son bir şey daha test etmek istiyorum. Bir de gelin bir afiş yapalım. Mesela kendi kanalımızın bir afişini tasarlamaya çalışalım. Instagram'da atıyorum yayınlayacağız. Kendi kanalımızın tanıtımını yapacağız. Linkini atayım vesaire. Bize kendi bir fotoğraf oluştursun. Böylelikle de kendini nasıl oluşturduğunu görelim. Bunu da test etmiş olalım. Böylelikle sanırım herhalde bütün kritiklere değinmiş olacağız. Hadi gelin son testimizi de yapalım. YouTube kanalımın linkini yapıştırdım ve dedim ki benim böyle bir YouTube kanalım var. Instagram'da kanalımın bir afişini yayınlayacağım. Her hafta iki video gibi sloganlar olan çok estetik bir afiş yapmak istiyorum. Bana yardımcı ol dedim. Doğrudan run diyorum. Burada bir uyarı aldık. Yani linkleri açamadığını söylüyor. Sıkıntı yok. O zaman durduralım bir. Şöyle editleyelim. O zaman şöyle yapalım. Tekrardan geldim. Şöyle dedim. Kanalımın adı Onur Z ve yapay zeka inceleme videoları çekiyorum. Logomu da bu şekilde ekledim. Bakalım bize güzel bir afiş tasarlasın. Afişi tasarlamanı istiyorum. Bize nasıl bir afiş tasarlayacak? Saniyeler içinde muhtemelen göreceğiz. Yani bu böyleyse ben mesela kanalın kapak fotoğraflarını vesaire videoların bannerlarını buradan yapabilirim bence. Bunları da bir kendim test ederim. Burada mesela şöyle bir bize böyle bir afiş hazırladı. Tabii bu temayı vesaire benim logomdan e, yola çıkarak tasarladı. Güzel, hani aşırı estetik olmadı tam istediğim Gibi ama tasarladı. Buraya da linki vesaire bırakmış. Bence kabul edilebilir. Biraz daha zorlayarak, yönlendirerek yapay zekayı daha güzel sonuçlar alınabilir bence. Bu videoluk bu kadar olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Nano Banana'yı test etmiş olduk ve ne kadar başarılı bir model olduğunu da görmüş olduk. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni video fikirleriniz için de yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.